İnek memesi nasıl yıkanır? Bu şekilde ilk önce bir yumuşatıyoruz. Tam temizlemiyoruz aslında. Bu şekilde yıkıyoruz.
YouTube'dan öğrenmişsin hayvancılığı. Gelmişsin burada hayvancılık yapıyorsun.
Ve arkadaşlar bir örnek daha göstereyim size. Ve bu en sonradan aldığımız ineğimiz bize, yani yavruken büyüttüğümüz kendi ineğimiz değil. Daha sonradan Trabzon'dan aldığımız ineğimiz. Bu. Ben bile yani hayvancılığı yapmayan bir insan olarak bu huyunu suyunu bilmediğimiz inek. Daha sonradan aldığımız inek bu. Bak.
Böyle yıkanıyor değil mi?
Yumuşatıyoruz bu şekilde.
Heh.
Yıkamıyoruz şu anda. Yumuşatıyorum. Bırakıyorum. <clears throat> Bu da buradaki hayvanımız, yeni doğurmuş hayvanımız. Yeni derken bu ikinci, üçüncü doğurumu olan herhalde.
Üçüncü.
Şu anda yanına yaklaşmaya çalışıyorum. Yani yaklaşıyorum inşallah.
Dedikleri gibi kaşıyarak yaklaşsana be.
Yani ne?
Kaşıyarak yaklaşın diyorlar mesela.
Kaşıyarak da yaklaşayım. Gel, tamam bir şey yok, gel.
Dikkat et. Çok dikkat et.
Gel. Yani bunun yanına kesinlikle yaklaşamıyoruz.
<laughs> Bu kadar.
Hani tamam biz hayvancılığı fazla bilmiyor olabiliriz. Şehirden de gelmiş olabiliriz ama salak da değiliz yani.
<laughs>
Kimse kusura bakmasın. Tamam, herkes yorum yapabilir, sıkıntı değil ama kafamızda çalışıyor az buçuk. Ama bu hayvanı kesinlikle yıkayamıyoruz. Kesinlikle yıkayamıyoruz. Bak öbür hayvanların altına giriyorum. Aynı şekilde onları da seveyim. Bak aynı şekilde onları da yapayım. Şu anda bu uslu olan en delisi bu.
Ha, evet, en hırçını normalde Ceylan'dı.
En delisi bu. Yani bu şekilde buna bile yapayım bak. Bak. Buna bile yapayım yani. Anladın mı? Şey etmiyor yani. Şuna bak, tepki yok hayvanlarda yani.
Eğil altına o şekilde hani yapıyorsun ya, yıka mesela, hani gerçekten görsünler.
Eğileyim altına da yani. Gel.
Hani biz bilmiyoruz diye zannediyorsunuz ya arkadaşlar, biliyoruz.
Tamam şey.
4 tane daha hayvan sağıyoruz. O hayvanla ilgili problemler var. Onları da birazdan anlatacağım zaten. Denemediğimiz şey kalmadı normalde.
Yani ezbere konuşmak basit. Öyle bir delikanlı varsa gelsin, yol parasını da ben vereceğim.
<laughs> Hatta konaklamasını da karşılayabiliriz değil mi?
Gelsin yapsın yani.
Tamam, Kınalı en uysal hayvanımız.
Öyle bir baba yiğit varsa.
Kınalı'yı Doruk bile sağabiliyor, evet.
Yani bunlar uysal hayvanımız ama bu sonradan aldık, bu da deli.
Tamam.
İsmini taktığımız hayvan.
Yani <laughs> aynen. Normalde Ceylan'dan çok çekmiştik.
Yani ben bunları sağabiliyorum. Ben hayvancılıkla alakam yok. Köpek besleyen bir insanım sadece.
Güvercin, köpek.
Güvercin besleyen bir insanım şehir hayatında. Buraya gelmişim, bunları yapabiliyorsam onu da yapmam lazım illaki.
Yani.
Yapamıyorum.
Ya, hadi aynen.
Demek ki bir sıkıntı var burada.
Hadi bunları geçtik. Bunlar üçer doğum. Bu Ceylan 2 doğum yapmış. Kınalı 4 doğum. Bu 3 doğum demişler. Şirinimiz daha ilk doğumunu yaptı. Hatta kanalımızda doğum videosunu da paylaştık. Tamam, hadi diyelim ki biz bilmiyoruz. Peki bunu nasıl alıştırdık? Peki bu neden tekme atmıyor? Yani gördüğünüz tek bir görüntüyle lütfen yargılamayın. Çünkü o görüntünün çekili...
Ben salak mıyım bu Sütünü niye almayayım ben? Süt satıyorum burada yani. Mantık olarak süt satıyorum ben.
<laughs> Yani.
O hayvanın niye sütünü alamıyorum yani? Buzağları salıyorum. Buzağlara tekme atıyor.
Evet, buzağlarına da tekme atıyor.
Buzağları öldürecek şekilde tekme atıyor. Öyle basit değil yani.
Hatta o görüntüyü de şöyle hemen koyalım.
Kendi yavrusu bile yani, yavrusuna bile tekme atan bir hayvan o.
Aynen.
Bana orada ne yapmaz mesela?
Aynen. Dur hemen şu buzağısına tekme attığı görüntüyü izleyelim. Tekrar gelelim.
Buzağıya bunu yapan altına girmek isteyen gelsin girsin.
Değil mi? <laughs> Evet, gördünüz arkadaşlar. Buzağısına da tekme atıyor aynı şekilde. Yani yapacak çok fazla bir şey yok. Neden bunu yapıyor? Birkaç fikrimiz var elbette ki. Ben biraz onlardan da bahsedeyim size. Bu hayvan daha öncesinde, bu üçüncü doğumu. Daha önceki iki doğumunda da bu problemi yaratmış ve burada daha önce bakıcılar varmış. Bakıcılar hatta bunu sağmaktan vazgeçmişler ve sağmadıkları için, sağmaktan vazgeçtikleri için hayvanın üç memesi körelmiş, mastit olmuş. Biz geldiğimizde memeleri zaten artık hani sütü kuruya çekilmişti. 4 aylık gebeydi. Kim bilir ne kadar zamandır sağılmıyordu, onu da bilmiyoruz. Kuruya çekilmiş bir hayvandı ve 3 meme çekikti. Bariz görüyorduk biz bunu. Hatta daha önceki videolarımıza dönüp bakarsanız sürekli söylüyordum. Meme namına bir şey kalmamıştı altında. Belki bu yaptığı asabiyeti, bize yaptığı asabiyeti memelerinde daha önce yaşadığı o mastit, ağrılı mastit probleminden de yapıyor olabilir. Ama büyük olasılıkla huyu da böyle bu hayvanın. Ve çok ciddi ilgilenilmediyse öğrenmemiş de olabilir. Bir şey demiyoruz. Tabii ki olabilir. Zaten biz ondan vazgeçmiyoruz. Hatta sahibini bile henüz arayıp ya durum böyle böyle bundan ibaret demedik. Sadece Çetin abimiz var. Ona söyledik. Dedik böyle böyle bir durum var. O da bize birkaç tane öneride bulundu. Ön ayağını kaldırın bağlayın dedi. Ön ayağını kaldırıp bağladığımızda hayvan o kadar hırçınlaşıyor ki bu demirlere çarpıyor. Şu iki demir var ya hani, oraya çarpıyor. Kendini sakatlama durumu söz konusu oldu. Onu indirdik, onu bıraktık. Hatta bir tanesini de Murat'ın üzerine atlamaya çalıştı ön ayağı bağlıyken. Arka ayaklarını bağla demişsiniz. Evet, bunu Çetin abi de söyledi bize. Arka ayaklarını bağladık. Tam şu diz deniyor herhalde. Dizlerinden bağladık. Sıkıca bağlamaya çalıştık ama biz bağlarken o kadar hırçınlaştı ki yine.
Üzerinden bağladık.
Dedik tamam, hani çatıyı ayıracak. Çatısı ayrılırsa da dışarı bile çıkartamazsınız yani. Burada kesmek zorunda kalırsınız. Ki asla istemediğimiz bir şey.
Her yöntemi denedik. Burnundan da tuttuk.
Heh.
Sadece yapmadığımız tek bir yöntem var. O da burasına şey takmak.
Dikkat et. <laughs>
Burasına takmak yani. Buraya takıyorlarmış herhalde, tekme atmıyormuş diye duyduk ama Bu atar.
Yani o kısma tekmelik dediler.
Onu da atar
Bize de söylediler.
diye düşünüyorum ama onu da yapacağım.
Henüz daha alamadık. Şimdi tekmeliği alacağız. Aracımız bozuldu. O yüzden inip alamadık ama en kısa zamanda alacağız. Şu anda sadece burnunu tutup geçici bir süreliğine yapıyoruz. Kuyruğunu kaldırıp dediniz mesela. Onu çok önerdiniz. Evet, bunu ben şeyden görmüştüm. İnek Zamanı kanalı var İlhan Bey. Ondan görmüştüm ve denedik. İlk zamanlar çok işe yaradı. Sonra ona da alıştı. Ve şu anda kesinlikle kuyruğunu tuttuğunuzda da bir şey yapmıyor. Düvelerimizin de memesine tut hatta, onu da görsünler bence Murat.
Kime?
Düvelerin de.
Hayır işte bunu küçüklükten öğretmedikleri için. Bunların hangisini tutarsan, hangisini tutarsan bunlar tekme atmaz yani.
Yani bunlar daha 6 aylık buzağlar yani, aynen.
Öğretiyoruz yani hani. Bunları öğretirsen hiçbir şey olmaz. Tabii tosuna tutmayalım da bunlara bir şey olmuyor.
Yani. Yok. <laughs>
Bak hayvan yani alışıyor.
Evet, çünkü <laughs> yok, hayır.
Tosuna da deneyelim istersen.
<laughs> Çünkü severek büyütüyoruz. Hani severek büyüttüğümüz için ve alıştırdığımız için evet problem yaşamıyoruz. Tamam, biz bu hayvana da bir şey demiyoruz aslında.
Yok bir şey demiyoruz hayvana da hayvan böyle hani biz bir öneri için zaten bunu paylaştık. Yani biz de hatta önerilerin hepsini deniyoruz yani.
Yani ve tabii ki. Tabii ki. Bir tek şey kaldı bir de.
Denedik. Yani burnunu tuttuk falan filan hepsini denedik.
Aynen. Tekmelik haricinde bağlama önerdi bir beyefendi.
Tekmeyi kaldı bize. Yani onu denedik.
Beyefendiydi galiba. Yanlış olmasın lütfen, mazur görün. Meme kısmından şöyle şu kısımdan yukarıya doğru iple bağlayın dedi. Şimdi bu akşam onu deneyeceğiz. Onun akabinde işte eğer o da çözüm olmazsa tekmelik deneyeceğiz. Ve tekmelikten başka artık çözüm yok zaten. O ikisi kaldı.
Ondan sonra da kasap.
<laughs> Yani inşallah olmaz kasap.
Ha?
Çünkü hep söylüyorum, biz hayvanlarımızı kestirmek istemiyoruz.
Oğlum biz seni niye böyle seviyorduk seni?
Çok seviyoruz.
Hamileyken sen böyle şeyler yapmıyordun. Ha? Şimdi niye yapıyorsun?
<laughs>
Ha?
Gerçekten çok seviyoruz onu yani. Sevmesek zaten niye bakalım? Niye kalsın diyelim, değil mi? Biz bu çiftliğe taşındığımızda, taşınacakken çiftlik sahibimiz zaten demişti hani ben bunları satacağım. Biz dedik kalsınlar. Çünkü çok güzeller. Bizim hayvanlarımız da yiyor zaten. Aynı yerden bunlar da yer beslenirler diye düşünmüştük. Yani Tosun'un başına evet üzücü bir olay geldi ama o bizle alakalı değildi ne yazık ki. Şimdi buna da var gücümüzle en güzel şekilde bakmaya çalışıyoruz. Bir de emanet olduğu için çok daha fazla hassas davranıyoruz. Hani biz sorun olacaksa bizimkileri olsun, mahcubiyet yaşamayalım diye düşünüyoruz. O yüzden bu hayvana mümkün mertebe iyi yanaşmaya çalışıyoruz. Ha biz de biliriz. Bir ayağını bir tarafa bağla, bir ayağını bir tarafa bağla. Yapmadığın işkence kalmasın.
Ya.
Değil mi? Hani burnunu ayrı tut. Hani ya da en kötü çek kapıda kes. Ama işte bunlar en kötü kısmı bu işin. Biz iyi olan tarafıyla onu kazanmaya çalışarak uğraşıyoruz. Yani dememiz bu.
Uğraşıyoruz. Alışırsa inşallah.
İnşallah alışır.
Elimizden geleni yapıyoruz.
Dediğim gibi hani biz her şeyi denedik. Sizin gördüğünüz o görüntü her şeyi denedikten sonra küçük bir kesitti.
<clears throat>
O yüzden paylaştık onu. Şimdi işte bunları da görüyorsunuz. Yine istersen dokun, hani kaşıtarak dokun mesela.
Hayır dokunamazsın canım. Buna ne yaparsın?
Dokunulmuyor yani.
İstersen kafasına dokun.
Gel.
Şimdi yani kafasına dokununca da vurmak istiyor mesela.
Bak. Gel. Bak. Gel gel, tamam bir şey yok gel.
Direkt vurmak istiyor.
Bir de hayvan zaten şiddet meyilli.
Evet evet. Şiddeti çok seviyor.
Şiddet meyilli. Belli yani.
Aynen öyle.
Halinden belli. Yavrusuna vuruyor ya.
Evet, yavrusuna vuruyor. Gördünüz işte, az önce gösterdik.
Tamam mı?
Ama hani kınarken <laughs> lütfen hani biraz daha düşünerek kınayın. Sonuçta biz burada ürettiğimiz içerikleri hani güzel şeyleri paylaşmak istiyoruz. Bizim gibi bu işi yapmak isteyenler kötü yanlarını, kötü demeyelim de olumsuz yanlarını da görsün. Ona göre karar versinler. Çünkü biz de biliriz burada her şeyi. Aa, çok güzel, güllük gülistanlık, köy çok güzel, inekler işte harika hayvanlar, kendilerini sağdırıyorlar. Hatta birbirlerini sağıp bize hiç iş bırakmıyorlar <laughs> falan böyle, değil mi? Biz de abartmayı biliriz ya da biz de böyle ahkam kesmeyi biliriz. Her şeyi çok biliyormuşuz gibi. Olumsuz yönlerini göstermeyiz. Ama biz onu seçmedik. Biz her yönünü göstermeyi seçtik. Ha, biz bu kanalı açarken de bir maddi beklenti karşılığında açmadık. Anı kalsın, çocuklarımıza anı kalsın. İşte hayvanlarımızla anı kalsın. İleride ne olur bilmiyoruz çünkü belki biz de buradan gideceğiz. Belki bu işi komple bırakacağız. Bilemeyiz zaman ne gösterecek. Onun için anı kalsın diye açtık bu kanalı. Hani bir maddi beklentimiz yok. Zaten nasıl bir maddi beklenti olabilir ki? Ha, ileride çok beğenirsiniz, çok büyür. Ona da bir şey diyemem. Olur mu? Olur, bilemiyorum. Ama şu anda öyle bir beklentimiz yok. Varımız yoğumuz ineklerimiz. Onlara en güzel şekilde layıkıyla bakmak. Dediğim gibi hani bu çiftliğin doğruları kendi doğruları. Kimsenin doğrularıyla hareket etmiyoruz. İşte bazıları diyor hani buzağları az süt verin, günde 5 kilo süt verin yeter gibi. Hayır, biz öyle düşünmüyoruz. Neden düşünmüyorum? Ona da küçücük değineyim. Yine çenem düştü ama. Bir buzağı bebektir. Nasıl ki biz bebeklerimiz dünyaya geldiğinde 2 saatte bir besleyip maksimum anne sütü almasını istiyorsak, bunlar da bu hayvanların bebekleri. Bunlar da içebildikleri kadar süt içsinler. Biz hiç bunun bir zararını görmedik. Buyurun Rüya aynı şekilde, Altın Kız. Hadi bunları da geçtim. Şirin. Şirin'le ilgili bir takım bilgiler vereceğim. Bununla alakalı evet Şirin'e özel bir bölüm çekeceğim ama açıkçası biraz erteledim şu Tosun'un ölümünden sonra. Çünkü biraz nazardan korkuyorum. Onun için biraz daha zaman geçsin. Onunla ilgili bildiğim bütün şeyleri anlatacağım. Bu hayvanı sınırsız süt içerek büyüttük. Buyurun annesini geçti. Hani çok güzel büyüdü. İnşallah yavrusu ve diğer yavrular da bu şekilde olacak. Hani günde 5 litre süt vermek, siz veriyorsanız verin. Ama biz öyle yapmıyoruz. Biz sınırsız veriyoruz. Hani süt sattığımız halde buzağlara sütü esirgemiyoruz. Yetmiyor, dışarıdan buzağı satın alıyoruz. Daha ne yapalım, değil mi?
Yani.
Bunlar bizim doğrularımız.
Normalde işletmeler zaten para kazanmak için buzağı asla beslemez yani. Bizim de çevremiz var, tanıdığımız var.
Evet.
Eşek değiliz yani.
Yani bu işler böyle yani. Ama biz para kazanmayı öyle fazla çok para kazanmayı gözümüzde yok yani.
Yani ama yani hayvanlarımız kendilerini çekip çevirsinler.
Kendimizi idare edebilelim. Hayvanlarımız aynen. Yani böyle bu şekilde de
Amacımız o. Hani biz zengin olmaya çalışmıyoruz. Paradan önemli şeyler var.
yani bu çiftlikte neler yaptıysak da onları paylaşmak için her şeyi apaçık gösteriyoruz.
Yani.
Bir şey saklamıyoruz. Vuruyorsa vuruyor.
Öldüyse öldü, kirliyse kirli, aynen.
Kirliyse kirli, öldüyse öldü, pisse pis. Hani her şeyi paylaşıyoruz yani biz.
Yemleri bittiyse bitti, saman mı alındı, sırtımızda mı taşıdık, karma makinesi mi yok, silajda küf mü çıktı?
Yani hani aynen.
Biz bunları her şeyi göstermeye çalışıyoruz.
Ya yani biz de daha önce böyle işlere özendiğimiz için hani biz de izliyorduk yani bu işi daha önce yapmadan önce biz anamızın karnında başlamadık bu işlere. Biz de özeniyorduk hani şey yapıyorduk, izliyorduk böyle.
Yani. En çok Samet'i izliyorduk mesela.
Ha, tabii.
Samet Bey Doğan'ın içinde selam olsun.
İnsanlar da bizi izlesin. Hani nasıl oluyor, nasıl bitiyor.
Aynen. Neşe Çiftliği'ni çok izliyorduk mesela, onlara da selamlar buradan.
Yani
Yani izliyorduk, izlediklerimizden bir şeyler öğrendik.
görelim.
Yetmedi, benim annem gençliği köyde geçmiş, elinden çok fazla hayvan geçmiş, yetiştirmiş, biliyor ve o bizimle yaşıyor normalde. Herhangi bir problem olduğunda biz onu getiriyoruz, ona da soruyoruz. Hani kara cahil bir şekilde ilerlemiyoruz, tecrübelerle ilerliyoruz.
Tabii canım.
Hadi onu da geçtim. Veterinerimizle 7/24 sürekli kontak halindeyiz. Adam artık bıktı bizden, <laughs> sürekli arıyoruz çünkü. Herkesten bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. O yetmiyor, Çetin abiyi arıyoruz. Abi böyle böyle bir durum var. Yani herkese anlatıyoruz.
Herkes alıyor canım.
Herkesten fikir alıyoruz. Hani YouTube'a bir şeyleri paylaştığımızda bilin ki onun arka planında zaten pek çok şey denenmiş, yapılmış. Sadece size hani basit, güzel, komik, eğlenceli kısımlar gösteriliyor. Ve tabii ki zor olan kısımları gösteriliyor. Yani böyle. Ay çok yoruldum ama ben konuşmaktan. <laughs> Şu an 15 dakikadır konuşuyorum. Neyse şimdi başka işlere dönelim. Şimdi o denilen ipi deniyoruz arkadaşlar. İşte tam olarak bu şekilde yapıyor. Hani bu hayvana bir şey yapılmıyor. Hani biraz zorlasak hayvana eziyet, işkenceye dönüşüyor. Şu an deniyoruz ama bakalım olacak mı? Yok, yok, yok Allah'ım. Bırak, bırak, boş ver, bir şey olacak. Yani şu kasık kısmını bağlayın demişlerdi. Sıkı bir şekilde, çok sıkı bağlayın dediler Murat.
Sıkı mı?
Hı. Hani o kasık gerilsin, tekme atın. Yok ya.
Sıkı böyle.
Yok yani böyle tekme atabiliyorsa.
Dur.
Uzaktan dene bakayım şimdi. Yok yok. Ay bırak bırak bırak. Aç aç ipi. Yok ya. Kendine zarar verecek. İşte arkadaşlar tam olarak böyle oluyor. Ne eğeltensek biz bu hale dönüşüyor olay.
Yani biz zaten bir inek gördük, tekme atan ineğimiz de vardı.
<laughs>
Ama böyle değil.
Yani böyle.
Bu işler öyle uzaktan Söylendiği gibi değil yani. Zor işler bu işler.
Yani bu hayvanda farklı bir durum var. Bu belli yani.
Ezbere konuşuyorum.
Bariz belli. Bu hayvanın başında artık ne geçtiyse bir olay geçmiş, bir şey olmuş ki bu hale gelmiş.
Efendim? Aleykümselam Fazıl Usta.
Bilmiyoruz yani. Gerçekten bilmiyoruz ne olduğunu. İnşallah çözeriz problemi. Çünkü gerçekten daha genç hayvan. Sütü de var. Hani çok fazla olmasa da var.
He, tabii tabii.
Belki ödemleri falan geçtikten sonra daha da artar. Neden hani kesime gitsin ya da neden kurban olsun?
Aleykümselam. Sağ ol,
Dişi hayvan, ben en çok karşı olduğum şeydir dişi hayvanın kesime gitmesi, kesilmesi.
Bilmiyorum Allah seni. İnek arıyor.
Buzağısına içirse sütünü, bizim buzağlardan birine de hani böyle veriyorduk ya başlarda.
He? Tamam tamam.
O şekilde onları da hani kabul ettirebilsek yine deriz ki hani gidebildiği kadar gitsin bu şekilde ama yani bu şekilde ne kadar daha gidecek inanın bilmiyoruz.
Yok ölmez, ölmez. Tamam. Efendim.
İşte böyle, durum bundan ibaret.
Neyse.
Varsa yine farklı önerileriniz, fikriniz bekleriz.
Ne çalışıyoruz ya?
Ayaklarını bağlamak, kasıklarını bağlamak, ön ayağını kaldırmak, burnunu tutmak, bunları denedik.
Ne?
Kuyruğunu kaldırmak, bunu da denedik. Bunların haricinde bildiğiniz çok farklı bir yöntem varsa, şu ayaklarını diyorsunuz ki bir ayağını bir demire bağlayın. Demin gördüğünüz görüntüden çok daha kötü oluyor. Çatıyı ayıracak kadar hırçınlaşıyor. Onun için o hiç yani olabilecek bir şey değil. Denedik ama biz onu daha önce yine aynı şekilde pes ettik, bıraktık. Hani hayvana yazık, bir yeri sakatlansa hani kesime gidecek, yazık günah. Biz mümkün mertebe onu kazanmaya çalışıyoruz. Bunu bir anlayalım.
Ayağını da çek oğlum. Hadi ayağını da çek. Ayağını çek. Tamam. Arkadaşlar makine bu şekilde takılır. Bilmeyen varsa da öğretebilirim.
<laughs>
Tabii ki bunlar basit inekler. Bir şey yapmayan inekler, mazlum inekler. Tabii deli inek de gördük ama daha delisini göremezdik herhalde.
<laughs> Şu anda Gülizar'dan daha delisi yok yani.
Ben göremem. Yani tamam bu da deliydi.
İnşallah da denk gelmez.
Bunu da ilk aldığımızda çok kötüydü. Tekme atıyordu ama öyle değildi yani.
Şöyle, Ceylan çok tekme atıyordu ilk aldığımız zaman ama biz ona makine takabiliyorduk.
Evet. Tabii tabii makine takabiliyordu.
Yani hani birazcık böyle kaşıyorduk dediğiniz gibi.
Öyle çıldırmıyordu.
Hiç kuyruk da kaldırmıyorduk. Kaşıyorduk ediyorduk.
Çünkü bu çıldırıyor. Sadece tekme atmıyor. Sağa sola her yere çıldırıyor yani hayvan.
Evet, kendine zarar verecek düzeye geliyor. Onun için problem yaratıyor zaten. Yoksa diğer türlü olsa hani kaşıyalım. İşte önüne yem vermek mesela. Önüne yem veriyoruz, yeme bakmıyor bile. Çünkü onun olayı sizi tehlike görüp sizi öldürmeye çalışıyor. Hatta şunu yapıyor. Videoda ben hani böyle suyu uzaktan ata ata yıkıyorum ya. Dediniz ki işte çiçek sular gibi öyle inek memesi mi yıkanır? Hayır arkadaşlar, tabii ki öyle inek memesi yıkanmaz.
Şu gördüğünüz hortum var ya, şuradaki hortum. Bu hortumu ben onu uzaktan tutup önce ıslatıyorum, yumuşatıyorum. Fakat o kadar çıldırıyor ki hayvan. Hortumdan daha çok ürküyor. Artık hortumla dövülmüş mü bilmiyorum yani ne olmuş. O kadar çok çıldırıyor ki. Yine aynı şekilde böyle delirdiği için kendisi kayıp düşmesin, zarar görmesin diye biz de hani bırakıyoruz. Onun için ben o kadar uzaktan videoda su atıyorum. Hani amacım yumuşasın, buzağısının ağzına gübre gitmesin. Hani o da aksın. Amacım orada o yüzden uzaktan uzaktan memeyi çekip yıkıyorum zaten. Yoksa ben de biliyorum inek memesi yıkamayı. Yani.
Zaten şu şekilde emiyor mesela, sıkıntı yok. Biraz geçtikten sonra emmeye başlayınca buzağıya da tekme atmaya başlıyor.
Evet. Evet. Aynen öyle.
Videoda görmüşsünüz yani. Sürekli tekme atmaya başlıyor.
Evet, az önce göstermiştim ya. Yani.
Bak şimdi seviyor yavrusu, sıkıntı yok. Birazdan başlıyor tekme atmaya yani.
Evet, birazdan başlayacak.
Değişik.
İşte o gördüğünüz şekilde birazdan o gördüğünüz hale geliyor.
Biz de tabii ki geri kalanını ya buzağlarımıza içirmeye çalışıyoruz ya kendimiz sağmaya çalışıyoruz. Hayvanın mastit olmaması için, doğal müdahale olduğu için.
Evet.
Onu da yapmaya çalışıyoruz yani.
Ya elimizden ne geliyorsa biz yapmaya çalışıyoruz. Öğrendiklerimizi, bildiklerimizi, işte insanlara sorduklarımızı mümkün mertebe onu kazanmaya çalışıyoruz. Başka bir amacımız yok, başka bir gayemiz yok. Ne olabilir ki? Zaten inek bizim değil.
Bir de buzağı emerken makine takmaya çalışırsa bu sefer buzağı yani kafayı uçurur yani.
Evet, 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 onu da denedik. Aynen, onu da denedik. Bu sefer o kadar kötü tekme atıyor ki buzağının çenelerine denk geliyor.
Hiç yaptırmaz.
Buzak da çok küçük yani. Hani onu da zarar verebilir, sakatlayabilir. O yüzden mümkün mertebe en az zarar görülebilecek şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Ne yapıyoruz şu süreçte? Diyeceksiniz ki hani bu kadar <laughs> şikayetçisiniz, ne yapıyorsunuz? Burnunu tutuyoruz. Onu da çekeceğim birazdan.
Evet. <clears throat> En iyi yöntem zaten bunların içlerinde en iyi yöntem burun tutmak.
Aynen. Onunla da...
O da bir yere kadar.
Heh.
Bir yerden sonra ne kadar tutarsanız tutun, hatta biz elde ettiriyoruz falan filan. Ne kadar tutarsanız tutun o makinenin kafasını uçuruyor hayvan yani.
Evet. Onu da çekeceğim birazdan çünkü burnunu tutacağız.
Yani onu da yapıyoruz. Ama en iyi yöntem burun tutmak. Bunu da yani bilin.
Yine en iyisi. Aynen, yine en iyisi burnunu tutmak.
Bunların içinde en iyi yöntem burun tutmak.
Burnunu tutunca kısmen bir noktaya kadar sakinleşiyor ama yine tekme atıyor.
Kısmen yani.
Yani hani şunu yapın kesinlikle tekme atamayacak diyorsunuz ya. Ki ben mesela kuyruk kaldırmayı biliyorum. Kesinlikle tekme atamaz. Yani ona da atıyor. Her şeye atıyor bu hayvan tekme. Şey gibi algılıyor. Sanki biz onu böyle zarar verecekmişiz, öldürecekmişiz, dövecekmişiz, çok canını yakacakmışız. Sanki bizi böyle çok ciddi bir tehlike gibi algılıyor. Problem aslında o. Yavrusuna mesela o derece yapmıyor. Belki memesinde çok ciddi ağrı kalmış olabilir eski mastitlerinden. İşte diyorum ya hani bilmiyoruz. Bilmediğiniz hayvan en sıkıntılı hayvan. Çünkü geçmişini bilmiyoruz. Nasıl yetiştirilmiş, nasıl büyütülmüş bunları bilmiyoruz. Biz niye yavruluktan sürümüzü büyütmeye çalışıyoruz? Tam olarak bu yüzden yavrudan sürü yetiştiriyoruz. Çünkü yavrudan büyüttüğünüzde o sizi biliyor. Siz onun huyunu suyunu biliyorsunuz.
Böyle en güzeli oluyor. Ve tavsiyemiz de yani küçük ölçekli bir aile işletmesiyiz ve bizim gibi başlayacak olanlara tavsiyemiz de kesinlikle sürünüzü buzağlardan çoğaltın. Bir tane ineğinizi alın, sonrasında buzağlardan çoğaltın. Böyle yani. Durum bundan ibaret.
Ne oldu, doydun mu? Doydun mu? Biraz daha hadi. <clears throat> Bak bak bak.
İşte böyle yani aradan bir süre geçtikten sonra onu da istemiyor. Bizimkileri hiç istemiyor zaten.
O yapıyor, bunu rahatsız etmeyin ha.
Huylu hayvan ya, yapacak bir şey yok yani. Hayvanın huyu demek ki bu. Yetiştirilme şekli olabilir. Ağrı zannetmiyorum memesinde artık ağrı olduğunu. Çünkü bugün 13 gün oldu doğum yapalı. Ödemi falan bir şey de kalmadı yani. Bu ağrıdan olabilecek bir şey değil. Tamamen huyuyla alakalı. Belki gıdıklanıyor olabilir. O da olabilir tabii. Bilmiyorum, başka da aklımıza çok da bir şey gelmiyor yani. İşte böyle huylu bir inek.
Arkadaşlar şu anda burnunu tutacağız yani öbür buzağı salmamız için. Ben yani aslında hayvanlardan korkmam. Yani hiçbir şeyden korkmam Allah'tan başka. Açıkçası bu yani. Yanına da geliriz, sıkıntı değil. Sadece bu hayvanda yanına geldim tekme atmıyor zaten. Yani memelerini elletmiyor oraları. Biz de ne yapıyoruz? Burnunu tutuyoruz. Şu anda buzağı saldırıyoruz mesela, burnunu tutuyoruz arkadaşlar.
Evet, bunu da annem öğretti bize. Burnunu tutarsanız biraz daha kolay zapt edersiniz diye.
Gel hadi gel. Gel.
Şimdi bakın burnunu nasıl tuttuğunu göstereceğim size. Bize gösterebilir misin bir arada?
Tamam. Şu anda tuttum burnunu yani.
Şöyle bir şöyle burnunu şu şekilde burnunu tutuyoruz ama şimdi ben buzağı salacağım.
Sen buzağı salabilirsin. Sen buzağı saldır.
Şimdi böyle burnunu tuttuğumuz zaman ama sürekli tutacağız. Makineyi taktığımızda da buzağı verdiğimizde de bu şekilde burnunu sımsıkı tutmamız lazım. Yoksa yine çok fazla tekme atıyor. Böyle de atacak. Birazdan böyle de tekme atacak. Onu da çekeyim hatta böyle. Türlü sıkıntı. Şimdi başladı huylanmaya artık. Şimdi zaten göreceksiniz başlayacak. Böyle de tekme atabiliyor ya. Daha yani bunun lamıcımı yok. İşte böyle.
Hayvan da korkuyor artık yani. Rüya çok korkuyor. Çenelerine falan vurdu daha önce. Çenesi darbe alınca da hani problem olur. Yemek yiyemez, edemez. Of, böyle yani. İşte tam olarak böyle tutuyoruz. Biz de memnun değiliz bu durumdan. Ama şu şekilde tutunca kısmen duruyor. Şu an en verim aldığımız tutuş şekli bu. Bitmek üzere birazdan sağım. Şu an Rüya emiyor orada. Böyle daha az tekme atıyor. İki kişi anca zapt ediyoruz. Ay! O kadar güçlü ki.